Elvin Zelal, sana sürpriz geliyor. Saklayalım bakalım Elvin Zelal ne tepki verecek. Elvin Zelal'e sürpriz. Elvin Zelal her akıllı uslu durduğunda sürprizi çok sevdiği için ben ona sürpriz yapıyorum. Günde bir tane abur cubur yeme hakkı var değil mi anneciğim? Beğendin mi? Aç bakalım. Sen ne kolay açtın öyle Elvin Zelal. Aa, bunu sanki biri açıp yemiş. Kim yemiş? Kim yedi bunu? Kim yedi Elvin Zelal? Sen mi yedin? Başka bir sürpriz daha yapalım mı acaba? Ama hepsini yemeyeceksin, tamam mı? Bir tane daha sürpriz yapayım mı? Hangisini seviyorsan onu seç, olur mu? Onu ver bana şimdi. Ver bana. Bu burada kalsın. Bir tane daha getirelim. Elvin Zelal çikolataya hayır diyemez. Elvin Zelal. Bu da ikinci sürprizin anneciğim. Onu da koy oraya bakalım. Onu da koy. Evet. Bunu da böyle koyalım. Elvin Zelal hangisini seçerse onu bugünlük yiyebilir. Tamam mı anneciğim? Tamam mı?
Bekle.
Evet, bekle. Şimdi diğer sürprizimizi getirelim. Elvin Zelal eti pufları da çok seviyor. Elvin Zelal, bir tane daha getirdim anneciğim. Bunlar da eti puflar. Bunları da koy bakalım. Bir tane daha sürpriz yapalım. Sonra seçelim, olur mu? Tamam mı anneciğim? Ama akıllı duracaksın. Böyle bunları da buraya koyalım. Şimdi bekliyoruz, tamam mı? Bekle. Elvin Zelal balık kraker de çok seviyor. Bak nasıl seviniyor. Elvin Zelal, bir tane daha sürpriz. Onu da koy bakalım. Son bir tane daha sürpriz yapalım. Elvin Zelal'in en çok sevdiklerinden. Sonra bir tanesini seçelim. Tamam mı anneciğim? Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Efendim, bebeğe de mi verelim? Tamam, bir tane bebek seçsin, bir tane de sen seç. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Heh, aferin kızıma. Evet, getiriyorum. Elvin Zelal bunu da çok seviyor. Elvin Zelal. Nesquik. Bu da son sürprizimiz. Şimdi onu da koy buraya. Hangisini yemek istiyorsun anneciğim en çok? Hadi bakalım, gel beraber seçelim. Hangisini yemek istiyorsun? O piti piti yapalım mı? Hadi bakalım. Hangisini seçiyorsun? Gel, hangisini en çok istiyorsan bugünlük onu yiyelim anneciğim. Bu kadar. Bitti sürprizler artık. Hangisini istiyorsun?
Çikolata.
Çikolatayı mı seçtin? Bence Ozmo da çok güzel. Bak anneciğim, Eti Puf da seçebilirsin. Nesquik de olabilir. Ozmo da olabilir. Kraker de olabilir. Elvin Zelal çikolatayı seçti.
Hadi gel bakalım aç. Koltukta otur bakalım akıllıca. Hadi koltukta otur ye bakalım. Peki bebeğe hangisini verelim? Bebek hangisini seçsin? Evet. Elif bebek. Hangisini seçsin? Bebeğe hangisini verelim Elvin Zelal? Bebeğe de eti puf verelim mi?
Çikolata.
Evet, çikolatayı açalım sana. Hadi beraber yardım edelim, açalım. Hangisi? Ama sen bunu seçtin anneciğim, olmaz. Bak açtım sana. Düştün anneciğim. Bak açtım. Açabilirsin Elvin Zelal. Bundan yarısını yiyebilirsin. Yarısını sen ye, yarısını da ben yiyeyim, olur mu? Elvin Zelal karar değiştirdin. Hadi anneciğim, hangisini istiyorsun? Nesquik'i mi açalım? Tamam. O zaman Nesquik'ten küçük bir tabağa koyayım. Ondan ye, olur mu? Tamam mı? Tamam anneciğim. Evet arkadaşlar, Elvin Zelal Nesquik seçti. Bir başka abur cubur sürpriz dolu videolarımızda görüşmek üzere. Arkadaşlara bay bay yap. Görüşürüz. Hoşçakalın.